Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde geleneksel hale gelen İlahiyat Fakültesi Mezunlar Buluşması'nın dördüncüsü gerçekleştirildi. 1966 yılından günümüze kadar mezun olanların buluştuğu etkinlikte duygu dolu anlar yaşandı. Sarıldılar, duygulandılar ve geçmişi yad ettiler. Necmettin Erbakan Üniversitesi Ahmet Keleşoğlu İlahiyat Fakültesi'nde geleneksel hale gelen mezunlar buluşmasının dördüncüsü düzenlendi.
Bu sene 60. yıl anısına 26 Ağustos 2022 tarihinde 4. geleneksel mezunlar buluşmasını 1966'dan 2022'ye 57 dönemde toplam 11.500 an itibariyle 11.500 civarı mezun sayımızla gerçekleştiriyoruz.
Başörtü yasağı, iş bulmada yaşanan zorluklar. Geçmişte İlahiyat Fakültesi öğrencileri birçok sorunla karşı karşıya kalmıştı.
İlahiyatçıların ve imam hatiplerin omuzunda olan bu davanın 1930'lu, 40'lı, 50'li yıllardan birçok açıdan nerelere geldiğinin müşahhas bir göstergesidir bugünkü buluşma. Mekan sıkıntılarımız, sosyal alanlardaki problemlerimiz, diplomalarımızın kabul edilmeyişi, hanımefendilere, bacılarımıza uygulanan başörtüsünden dolayı zulümler, eğitim hakkının gasp edilmesi, mezun olduktan sonra iş imkanının tanınmaması gibi birçok mağduriyet ve zulümden sonra gelinen nokta itibariyle içinizden birinin rektör olduğu bir süreç.
Programa katılan AK Parti Konya Milletvekili Hacı Ahmet Özdemir de bir ilahiyat mezununun sorumluluklarını dile getirdi.
Bir vazifemiz de bu İslam dünyasını dağınıklıktan kurtarmak, tevhidi sağlamak ve yeryüzüne tekrar Müslümanların, salih kimselerin, bizim değerlerimizin, bizim inancımızın, Peygamberimizin sünnet-i seniyyesinin, Kur'an-ı Kerim'in ahkamının varis olmasını temin etme yolunda gayret sarf etmektir.
Etkinlikte duygu dolu anlar yaşandı. Mezunlar buluşmasında ebediyete irtihal edenler de unutulmadı.
200 kişi olarak 62'de girdik. 100, 160, 180 tam hatırlamıyorum. O kadar mezun olduk. Bakın dördüncü buluşmaya ancak iki kişi burada bulunabiliyoruz. Kardeşlerimiz ebedi aleme intikal etti.
İşte geldik, işte gidiyoruz. Cenab-ı Hak sonumuzu hayır eylesin. Allah Allah diyerek kendisine kavuşmayı nasip etsin.
Açılış konuşmalarının ardından mezunlar dersliklere davet edildi. Yıllar önce oturdukları sıralarda yeniden oturmanın keyfini çıkardılar.